Hayatınızı nasıl yaşamayı seçtiğinizin bir önemi olmadan ister bir iş kurun, ister kurumsal bir işte çalışın, çocuk sahibi olun veya çocuk sahibi olmamayı tercih edin, spor salonuna gidin veya her gece kanepede oturup televizyon izleyin. Ne yaparsanız yapın, birileri sizi bunun için eleştirecektir. Herhangi bir nedenden dolayı birisi olumsuzluklarını ve korkularını size ve hayatınıza yansıtmak için bir neden bulacaktır. Ve bununla da başa çıkmak zorunda kalacaksınız. Sosyal medya artık herkesin hayatının bir parçası. Bu insanların fikir ve bilgi alışverişinde bulunmalarına yardımcı olan temel bir iletişim kanalıdır. Sosyal medya hakkında birçok olumlu şey olsa da son derece olumsuz yönleri de var. Kendinizi çevrim içi ortamda paylaşmaya karar verdiğinizde insanların gönderileriniz veya videolarınız hakkında yorumlarına serbest erişim sağlarsınız. Ne yaparsanız yapın veya ne söylerseniz söyleyin, insanlar her zaman size nefret ve olumsuzluk iletileri atmak için bir sebep bulacaktır. Bu gördüğünüz Charlie Curry, YouTube'da video oyunları oynayan seksen dört yaşında bir büyük anne. dokuz yıl bunu yaptıktan sonra bunu yapmayı bıraktı.
Some of the comments are stressing me out way too much. My health isn't very good. My stress level is way too high. I feel like I'm under a microscope all the time. I know that I shouldn't uh, let these things stress me out, but they do.
Bu tür nefret dolu yorumlar sadece onları yayınlayanların güvensizliklerini ve korkularını yansıtıyor. Çünkü bazı insanların yaptığı en iyi şey budur. Ne olursa olsun eleştirmek. Bazı durumlarda insanlar o kadar bunalır ki kişisel sorunlarını görmezden gelmeyi tercih ederler ve böylece hayal kırıklıklarını başkalarına yüklemeye karar verirler. Sadece bir yorum bir çocuğu sonsuza kadar mahvedebilir. Çünkü bu tür şeylerle nasıl başa çıkacağını bilmiyor olabilir. Herkes internette fikrini söyleme özgürlüğüne sahip olduğundan bazı yorumların ne kadar nefret dolu olabileceğine şaşmamalı. İşte bu tür sorunlarla nasıl başa çıkılacağına dair iyi bir yol.